Gönlümün tepesine kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı da kalkmıyor. Buna sebep yarimdir, yarimdir, çaresine bakmıyor. Kızgın katrana bandır, yılanları dolandır. Yari at cehenneme, yandır Allah'ım yandır. Kızgın katrana bandır, yılanları dolandır. Yari at cehenneme, yandır Allah'ım yandır. Hayatımı kararttı, dünyamı, dünyamı, dünyamı çok daralttı. Devamlı çile verdi, sanırsın o yarattı. Kızgın katrana bandır, yılanları dolandır. Yari at cehenneme, yandır Allah'ım yandır. Kızgın katrana bandır, yılanları dolandır. Yari at cehenneme, yandır Allah'ım yandır.